Ahmet'le Kemal Akıl Hastanesi'nde iki hastadır. Bir gün hastanenin yüzme havuzunun etrafında dolaşırken Kemal aniden suya atlayıp en dibe batar. Bunu gören Ahmet hemen ardından atlar ve dibe kadar yüzüp Kemal'i kurtarır. Tabi Ahmet'in bu kahramanca davranışı hastanede olay olur. Bunu duyan başhekim de Ahmet'in artık iyileştiğini düşünüp hastaneden derhal taburcu edilmesi emrini verir. İşlemler yapılır, belgeler çıkartılır. Başhekim aynı gün Ahmet'in yanına gider. Ahmet, sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haberim. Yaptığın kahramanca davranıştan ötürü anladık ki akli dengen tamamen yerinde ve böylece hastanemizden taburcu oluyorsun. Kötü habere gelince kurtardığın hasta Kemal intihar etmiş. Az önce odasının banyosunda kendisini asmış bulundu. Ahmet gayet sakin yanıt verir. O intihar falan etmedi ki. Ben onu astım kurusun diye.